Hazırda devam eden en eski kurumu olmanın da gururunu yaşıyoruz. En köklü ve en eski kurum biziz Karaköprü'de. Y K S, L G S, V I P ve kolej şubelerimiz var. Toplamda dört şubeyle hizmet veriyoruz Şanlıurfa eğitimine. Bu yıl çok güzel başarılarımız da oldu. Fen Lisesi yüzdelik dilimine koyduğumuz öğrenciler, Türkiye derecelerimiz, e, tıp sayılarımız hepsi sosyal medya hesaplarımızda aşikar bir şekilde duruyor. Çok güzel emekler veriyoruz çocuklar için, Şanlıurfa eğitimi için. Tekrar diyorum, bizim misyonumuz geleceğin aydınlarını yetiştirmek. Bu uğurda çok ciddi çabalar sarf ediyoruz. Neredeyse zaman mefhumu yok bizim için, mesai mefhumu yok. Haftanın yedi günü çok güzel katkılar sunuyoruz. Tabii bir eğitimci olarak bu katkıların karşılığını almak çok güzel. Görüyoruz. Öğrencilerimiz çok güzel yerlere geldi. Öğrencimiz olup şu an yanımızda çalışıp öğretmen olanlar, doktor, hekim olarak görev yapanlar, avukat olanlar, eğitim sektöründe olanlar. Bunlar bize gurur veriyor. Şanlıurfa'ya en büyük katkının eğitim olduğunu düşünüyorum ben şahsım adına. Çünkü hakikaten çok genç bir nüfusumuz var. Yaş ortalamamız on dokuz yani. Bugün e, Türkiye'nin en genç nüfusu bizde. O yüzden bu gençliği, bu dinamizmi harekete geçirmenin peşindeyiz biz. Bu e, potansiyel gücü kinetik enerjiye çevirip Allah'ın izniyle çok ciddi başarılar elde etmek peşindeyiz. Çoğu öğrencimiz de olduğu gibi bizim de okumaktan başka şansımız yok. Cehalet yenmekten başka şansımız yok. Cehalet de eğitimle aşılacak bir şey. Kurumlarım adına tekrar söylüyorum. Çok güzel bir emek verdiğimizi düşünüyoruz. Ve karşılığında öğrencilerimizdeki o başarıyı gördükçe, gözlerindeki ışıltıyı gördükçe olay eğitim olduktan sonra bizim için akan sular durur. Psikolojik danışman ve rehber öğretmen olarak çocuklara tavsiyem planlı ve programlı çalışmaları. Kesinlikle ee, bir plan dahilinde, bir program dahilinde çalışmaları. Özellikle ve özellikle biliyorsunuz hani coğrafya itibariyle kitap okumaları. Kitap okuyan bir öğrencinin kelime hazinesi genişler. Kitap okuyan bir öğrenci kendini çok güzel ifade eder. Kitap okuyan bir öğrenci okuduğunu hemen anlar. Sınavlarda özellikle e, süre anlamında çok ciddi öne geçer. O yüzden öğrencilerimize Milli Eğitim Bakanlığı'nın tavsiye ettiği yüz temel eser başta olmak üzere bol bol kitap okumalarını tavsiye ediyorum. Maalesef teknolojinin yanlış kullanımı çok fazla. Bilinçsiz bir teknoloji bağımlılığı oluştu insanımızda. Bu da bizi tembelliğe itiyor. Her şeye, bilgiye çok çabuk ulaşabilmek maalesef bazen sıkıntı da yaratıyor. O yüzden e, benim tüm öğrencilerimize tavsiyem ve Şanlıurfa halkına tavsiyem bol bol kitap okuyalım. E, masamızda sürekli kitap olsun ama hani süs olarak olmasın. Hakikaten kitap okuyalım. E, düşüncelerimiz çok farklı olacağını düşünüyorum. Cehaleti yenersek de Allah'ın izniyle inşallah siz de habercisiniz, gazetecisiniz. Yani Şanlıurfa'mızın hep böyle güzel olaylarla ön planda olmasını istiyoruz. Okuduğumuz haberler bazen canımızı sıkabiliyor. Ben bunların da temelinde eğitim